Merhaba arkadaşlar. Şu anda pek çok kişinin de gündeminde olan bir konu. Yarı yıl tatili, yani 15 günlük tatil öne alınacak mı? Tüm ayrıntılarıyla şimdi sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer de bu konu üzerine bir açıklamada bulunmuştu. Ancak genel olarak baktığımızda yarı yıl tatilinin öne alınma durumu şu anda söz konusu değil, yani gündemde değil. Milli Eğitim Bakanı Özer de aynı şekilde yaptığı açıklamalarda şu an için tatili bir hafta öne almak gibi bir planımız yok. Şu anda elimizdeki veriler yüz yüze eğitime ara vermeyi veya tatili bir hafta öne getirmeyi gerektirmiyor dedi Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamada. Zaten şunu belirtelim ki uzmanlar da özellikle 21 Ocak'tan sonrası için uyarıyor. Yani bu ayın sonunda vaka sayısının 100 bine ulaşacağını söylüyor. Aynı şekilde Şubat ayının 1. ve 2. haftalarında yeni bir dalgalanma yaşanacağını, Omikron varyantının ise pik yapacağını söylüyor. Yani yeni bir dalgalanma yapacağını söylüyor. O nedenle zaten şu an gerektirmese de muhtemelen 21 Ocak'tan sonra yeni kararlar gerekecektir diye düşünüyorum. Çünkü bilim kurulu üyeleri özellikle uyarıyor bu günler için, bu tarih için. Baktığımızda yarı yıl tatilinin şu anda öne alınması gibi bir plan yok. Yani muhtemelen 15 günlük bir tatil 21 Ocak günü başlayacak. Yani 21 Ocak günü Cuma günü öğrencilerin okuldan çıkışı ile başlayacaktır. Şu anda herhangi bir öne alınma durumu yok. Milli Eğitim Bakanı Özer yaptığı açıklamada 850 bin sınıftan 3451 tane sınıf şu anda kapalı. Biz 10 binleri gördük. Omikron yokken 71 bine yakın okulumuz, tüm sınıflar kapatılmış olan hiçbir okulumuz bulunmamaktadır. Omikron'daki hızlı yayılmaya rağmen bazı okullarda sadece 2-3 derslik var açıklamasında bulundu. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.